Herhalde şöyle sorsam, midesi kaynayan var mı? Reflüsü olan var mı? Gastriti, ülseri olan, bağırsaklarında sorun olan var mı desem herhalde herkes evet diye bağıracak. Bu videoyu dinlediğinizde de herhalde cevap verirsiniz arkadaşlar. Bu sorunları yaşayanlardan bir tanesi de benim canlı bir örneğim. Ben 90'lı yıllarda arkadaşlar Harp Okulu 2. sınıftayım. Sinüzit tedavisi oldum. Kullandıkları o an verdikleri ilacın yan etkisi bağırsaklarda arkadaşlar kandidaya sebebiyet veriyormuş. Bağırsaklarım benim kandida oldu. Yani bir çeşit mantar türü bu. Bağırsakların florasını bozuyor ve durdurulamaz bir ishaliniz oluyor. En etkili ishal durdurucu ilaç bile arkadaşlar fayda etmiyor. İşte bir ay süresince çok katı bir diyet yaptım. İlaçlar kullandım vesaire. O dönemi atlattık ama flora, bağırsağın florası tam olarak düzelmedi maalesef. Ara ara sıkıntılarımı yaşamaya devam ettim. Hemen akabinde zaten askerliğin getirdiği sinir, stres, yeme bozuklukları, yanlış beslenme vesaire arkadaşlar midemizde de sıkıntılar çıkmaya başladı. İşte reflüdür, işte mide kaynamasıdır vesaire. Hemen doktorun yolunu tuttuk. Doktorların ilk verdiği arkadaşlar mide koruyucular. Şimdi 2 sene öncesinde öğrendik tabii bunu. Verdikleri o Reni'dir, Talsit'tir, Gaviscon'dur, Lansor'dur vesaire aslında bizi hasta eden bunlarmış arkadaşlar. Peki nasıl hasta ediyor? Aslında midenin bir görevi var değil mi yaratılıştan? Mide ne yapıyor? Bir asit salgılıyor arkadaşlar. Bu salgıladığı asit sayesinde işte yediklerimizi içtiklerimizi sindiriyor. İçerisinde zararlı bakteriler, mikroplar vesaire varsa onları da bu asit yok ediyor. Yani sindirdi, yok etti ve temiz bir oluşumu nereye yolladı? Laboratuvarımız olan bağırsaklara yolladı. Düzenin bu şekilde işlemesi gerekiyordu. Orijinal düzen böyleydi aslında ama biz orijinal düzeni bozduk. Ne yaptık? Böyle sıkıntılar olduğunda hemen artık Lansor'dur, Reni'dir, mide koruyucular kullanmaya başladık. Peki mide koruyucular ne yapıyor? Mideye girdiği andan itibaren bir çeper oluşturuyor ve asidin mideye gelmesini engelliyor, azaltıyor. Böyle olunca da mide görevini yapamaz hale geliyor. Yani yediğimiz içtiklerimizi hem doğru dürüst sindiremiyor hem de içerisindeki mikropları vesaire yok edemiyor. Böyle olunca ne oluyor? Kirli şekilde, uygun olmayan şekilde yemekler, bu yiyecekler, içecekler nereye gidiyor arkadaşlar? Bağırsağa, yani laboratuvara gönderiliyor. Siz bir hastaneniz olsa, bir laboratuvarınız olsa oraya çamurlu ayaklarla girer misiniz? Bir pisliğin oraya girmesine, mikrobun girmesine izin verir misiniz?
Biz ne yaptık? İşte bu mide koruyucuları kullanarak arkadaşlar o laboratuvarlarımızı perişan ettik. Çamur içinde, mikrop içinde bıraktık. Çamur içindeki, mikrop içindeki bir laboratuvar çalışır mı? Çalışmaz. Doğru analiz yapar mı? Yapmaz. Aynı şekilde arkadaşlar biz de aynı yollardan geçtik. Laboratuvarlarımız, bağırsaklarımız çalışamaz hale geldi. Bağırsak çalışmayınca, analizi beyine doğru göndermeyince arkadaşlar, beyin de yeterli komutları verip vücudu iyileştiremiyor maalesef. İşte aslında bir sürü rahatsızlıkların sebebiyeti de buradan kaynaklanıyor. Böyle bir tespit yaptıktan sonra peki ben nasıl iyileştim arkadaşlar? 2019'un Kasım aylarıydı. Yaş ilerledikçe bu sefer sorunlar, mide ve bağırsak sorunları gittikçe artıyor. Doktora gittim. Doktor arkadaşımız profesör sağ olsun dedi ki artık yaşın gelmiş, endoskopi ve kolonoskopi yapalım. Bunları yaptılar. İşte midede yaralar, kapakçıkta sıkıntı vesaire. Hemen bana bir torba ilaç, antibiyotikler vesaire, kuvvetli bir tedavi. Bunları dedi kullan, işte mide koruyucuları kullan. 3 ay sonra kontrole gel. Allah'tan pandemi girdi. Kontrole gidemedik. Zaten çok faydasını da göremedim. Pandemi döneminde de arkadaşlar müthiş bir firmayla, müthiş bir ürünle tanıştım. Şimdi geldik nasıl iyileştiğime. Arkadaşlar Hamit Tecer Hoca araştırın. Bentonit'i araştırın internetten. Bizi Bentonit'le tanıştırdı. Bentonit'i bize anlatırken arkadaşlar daha anlatımı bitmeden ben siparişimi vermiştim. 4 şişe bentonit siparişi verdim. Bir de bunun zerdeçalla bir karışımı var arkadaşlar. Bentonitle